Oran orantıda şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu soruyu görmeyin. Şu aşağıya bakın öncelikle. Mesela 3x eksi 4y bölü 2x eksi 3y gibi bir ifadem olsun. Ben bunu oran orantı gereği şöyle yazabiliyorum bakın. 3 bölü 2, 3x bölü 2x, 4y bölü 3y araya da eşitlik. Bu şekilde yazabiliyorum. Böyle bir sistemim var yani benim. Tamam mı? Bu sisteme göre anladık mı sistemi bu arada? Nasıl çalıştığını?
Hayır.
Anlamadık mı?
Yo hocam anlamadım. Bir daha anlatır mısınız?
Şimdi şöyle bir şey olduğunu düşün Kerem. Şöyle bir ifade var karşında. Bu ifadeyi oran orantı gereği şöyle yapabiliyorum bak. 3x bölü 2x eşittir 4y bölü 3y. Tamam mı? Bu şekilde parçalayabiliyorum yani. Oldu mu şimdi?
Şu an oldu.
Şimdi aynı şeyi yine parçalıyorum. Bak şunu parçalayayım. 2x bölü 2y
2x eksi 3z 2y eksi mt'yi parçalıyoruz mu?
2x bölü 2y
Eşittir 3z eşittir mt.
3z bölü m t. Şuna da bakın bak, buna da bakın. Bak 2x bölü 2'ye x'ler gitti, x bölü y kaldı, doğru mu? O zaman m'ye de öyle bir sayı vereceğim ki gidecekler bunlar ve z bölü t kalacak.
Evet.
Bak şu kalacak. M ne gelir o zaman?
O zaman m 3 olur işte.
M 3 olur. Bitti.
3.
Tamam mı?
Çok basit. Tamam.
Geçtim. Şöyle bir 9. sorumuz var.
9. sorumuz.
Hangi sorudayız?
9 9 Seda. 8'i kaçırdınız. Yapacak bir şey yok. Onu bir daha anlatamam Seda ben. <laughs> Şaka şaka anlatırım ama zaten benzer sorular gelecek.
Yapacak bir şey yok.
O yüzden gerek yok dönmeye, tamam mı? O yüzden.
Tamam.
Bir şey kaçırmadım yani.
Hocam bu 9'u nasıl yapıyoruz? Şimdi AX eşittir B'ye eşittir CZ 8'miş. Yani AX 8'i eşitmiş.
Şimdi şunu söyleyeyim bakın, şöyle bir ipucu vereyim.
BY ile CZ arasında 8 kat mı var?
Dur dur yok. <laughs> Bak şimdi. Ben şu ifadeyi, bak şu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? A bölü 1 bölü x, B bölü 1 bölü y, C bölü 1 bölü
C bölü 1
Niye o kadar uğraşıyoruz?
z.
bölü Z.
Niye yapıyoruz biliyor musun? Çünkü bana lazım olan şey bu olduğu için Seda. Tamam.
Bunun başka yöntemi yok mu?
Ya yöntem, sana da yöntem beğendiremiyoruz ha Seda.
Hocam iki bölmeli olunca ben anlamıyorum ya.
Bak nasıl anlamıyorum?
A bölü 1 bölü
Birinciyi aynen yaz, ikinci ters çevirip çarp. Aynı şey gelmiyor mu bak? Bak şuna bak. Bak şimdi bak şuraya getirdim bak.
Tamam.
Birinci aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. X bölü 1. Yani AX mi cevabım? AX bak, AX aynı burada da var bak.
Tamam.
Bak aynı burada da var. Tamam mı? Aynı şeyler burada da çıkacak. B'ye çıkacak. B, CZ çıkacak. Bu şekilde anladın mı?
Tamam.
Anlamadıysan bir de anlatayım bak.
Anladım anladım.
Tamam. O zaman şurayı silelim. Heh. Şimdi bize bir de şurada bir eksi var bakın. Şu eksi var ya. Bize şu eksiyi bir şekilde sağlamamız gerekiyor. Nasıl sağlarım? Buraya eksi ile çarparım eksi 1 ile. O zaman sağlanır. Doğru mu? Eksi ile çarparsam ne olur? Şuraya eşittir yapayım. A bölü 1 bölü x eşittir b bölü 1 eksi b bölü 1 bölü y eşittir
Eksi bölü eksi 1 bölü Y.
C bölü 1 bölü z. Evet, eksi 1 bölü y doğru.
Hocam eksi 1 bölü Y olmuyor mu?
Tamam, eksi yaptım ya önüne sonra.
Hı, tamam.
Heh. Şimdi az önce de demiştik ki oran orantının kuralından biz toplamları birbirinden ayırabiliyorduk. Şimdi Seda orayı anlamayacak. Bak Seda şunu söyledim bak. Az önceki soruda. Geç kaldığın soruda şunu söyledim bak. Dedim ki şöyle bir şey varsa bak şu alana yazıyorum. Şöyle bir şey varsa dedim bak 3x bölü 2y, dur şunu uzatalım. 3x eksi 2y bölü 2y eksi 3x. Bak böyle bir şey varsa dedim Seda. Böyle bir sistem varsa bunu şu şekilde parçalayabiliyoruz dedim bak. 3x bölü 2y eşittir 2y bölü 3x. Böyle bir imkanımız var dedim Seda az önceki soruda. Anladın mı Seda burayı?
Ondan sonra işler mi yapacağız?
Yok, yani buradan bir şey yapılabilir dedim.
Evet.
Yani bu parça öyle bir imkanımız var dedim. Aynı şekilde bunlar böyleyken şu halde dönüştürebilirim. Öyle değil mi? Üstteki halde dönüştürebilirim. Aynı şeydir zaten. Üstteki halde dönüştürebilirim. Aynı şeyi bak, aynı yaptığım şeyi burada yapacağım şimdi bak. Şurada yapacağım aynısını. Burada yapacağım. Şimdi eşittir varsa şunu yapayım ben. A eksi B artı C bölü 1 bölü x eksi 1 bölü y artı 1 bölü z. Bir şey değişir mi?
Hayır, değişmez.
Seda anladın mı ne yaptığımı?
Evet.
Heh, yukarının aynısını yaptım ben. Şimdi eşittir ne diyeceğim buna? Eşittir bak 8'miş. Soruya bakın. 8'miş. Bak ben sadece burayı düzenledim
Eşittir
Hı hı.
ama bak.
8.
8 ben burayı düzenledim sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Eşittir 8. A eksi B artı C de neymiş? 24. 24'ü kaça bölersem 8 kalır?
3.
3. O zaman şu değerim neymiş?
3.
Bana zaten onu sormuş. Yani Adana. Seda yine ziliniz çaldı.
Abim geldi.
Anladık mı?
Evet.
Evet. Ama bunu biz yapamadık ki, o biraz olmadı.
Abim değilmiş, komşuymuş hocam.
<laughs> Ne yapayım Seda?
He?
Ne yapayım? <laughs>
Gelin. <laughs>
Evet.
Ekran gitti bende.
Nasıl gitti ya? Kerem sende var mı?
Ha, geldi.
Var hocam, ekran gitmedi.
Geldi geldi. Bir gitti o şey.
Seda senin de internetin.
Osmanlı'nın tuğrası geldi. Hadi neyse o mu bilmiyorum.
Senin de internetin kötü Seda.
Ne kendi internetime bağlanmışım. Sırf sizin için internetim giriyor.
Evet.
Helal olsun sana Seda.
Tabii ki.
Evet. Sileyim mi?
Evet hocam da bir an önce geçelim ona ya.
Sildim. Geçtim 10. soruma. Evet, 10. sorum diyor ki bana arkadaşlar. Bak hemen Türkçe mealine yazayım. 2x eksi 6 bölü 3y artı 2 diyor. Doğru orantı diyorsa böyle yazabiliyorum.
Diyor ki bana x yerine 9 koyarsam y yerine 2 koymam lazım. Koyayım. X yerine 9 koyun. 9 kere 2 18.
18 eksi 6.
6'dan çıktı 12.
12.
Bölü. Y yerine 2 koyun 6. 2 daha 8. 12 bölü 8.
8.
Sadeleştirdim. Her tarafı 4'e böldüm. 3 bölü 2. Demek ki
3 bölü 2.
bunun buna oranı 3 bölü 2'ymiş. Sonra diyor ki x yerine 2 koyarsam y ne olur? Koyalım x yerine 2. 2 kere 2 4. 6 çıktı.
Eksi 2.
Eksi 2 bölü 3y artı 2. Aynen yazdım.
Eşittir 3 bölü 2 mi yapacağız?
Y'yi arıyoruz ya. 3y artı 2 eşittir 3 bölü 2. Hemen içler dışlar çarpımı yaptım. Eksi 4 eşittir 9y.
Eksi 4 eşittir
Evet söyle Seda.
artı 6.
Artı 6.
9y artı 6.
Artı 6.
6'yı karşıya attım. 9y eşittir
6'yı bu tarafa attık. 2.
eksi 10.
Yok.
Eksi 6 da gider ya.
Eksi 10.
Eksi 10.
Tamam.
Eksi 10 bölü 9.
9y şu değil mi? Şunu yanlış yazdım. Şimdi 9 yazmışım. 9 eksi 10 eşit olur mu? 9y eksi 10 eşit olur. 9y eşittir eksi 10.
9y eksi 10'a eşitse
Y nedir peki o zaman?
Eksi 10 bölü 9.
Eksi 10 bölü 9'dur.
y eşittir 10 bölü 9.
Eksi 10 bölü 9.
Tamam.
Oldu değil mi? Bu kolay soru.
Ben anladıysam herkes anlamıştır hocam.
Hadi ya.
Oldu.
Bu ses kimden geliyor?
Benden geliyordu.
Evet, geçeyim mi?
Geçin geçin hocam, çok vakit kaybediyoruz valla.
Problem değil mi ya? Ben problemleri istesem 2 haftada bitiririm ya. Ama siz anlayın diye yavaş ilerliyorum ben.
Yavaş anlatın o yüzden.
Hallederiz Seda. Daha çok zamanımız var. Daha 5 ay var ya Seda. Biter mi 5 ay?
<laughs> Diğer derslere var hocam, sadece matematik yok.
En önemlisi matematik ama değil mi?
Evet, 6 bölü 8 eşittir 12 bölü A bölü 12.
Tabii. Bunu yaparsınız ya.
Evet, bir kalem alalım elimize.
9 hocam.
Nasıl yaptık? 8'de
6 bölü 8 yaptım. A bölü 12 yaptım. İçler dışlar çarpımı.
ha, güzel, o da olur. Ama şu şöyle yapsam ne olur peki? 8'de 6 iken 12'de kaçtır desem? İçler dışlar olur doğru orantıdan.
Ben öyle yaptım hocam. 6'da 8 ise 12'de kaçtır?
8 alfa eşittir. 8 alfa eşittir. 12 çarpı 6'dan
Yine aynısı.
60 72 gelir. Alfa buradan 9 gelir. Olur olur. Olur. Seninki de olur, bu da olur Seda. Sen de güzel bulmuşsun. O iş benim aklıma gelmemişti ha. Tebrikler.
Teşekkür ederim hocam. Ben Kerem babamızın çocuğuyum.
Gerçekten hiç aklıma gelmemişti o yöntem. Geçtim.
12.
Baba oluyor mu baba?
<laughs> Ha, chat'i açmamışım.
Oluyor.
Chat'ten yazanlar varmış.
Çerez.
Ya, kim yazmış?
Mehmet Emin 9 yazmış hocam.
Ha.
Mehmet daha bir soruyu okurken çözdü ya.
Evet, geçtim.
Son 7 dakika.
Seda saniyeleri de hesapla, saniyeleri.
<laughs> Hocam işim gücüm var ya, ben çalışan bir insanım.
Ne iş yapıyorsun Seda?
Evde oturmak da bir çalışmaktır hocam.
Doğru söylüyorsun. Nasıl? Yorucu bir iş mi oturmak?
Yani boş işler müdürüyüm.
Sizin işiniz de zor be Seda. Akşama kadar otur otur otur.
Evet hocam ya. Tabii ki de ya. Paraya çalışmıyoruz ki.
Nereye kadar otur?
Aç karn yani tok karnına çalışıyoruz öyle diyeyim.
<laughs> O da güzel. Tok karnına.
Annem yemek verirse yiyoruz, vermezse açız. Bugün de.
Annen yemek vermezse bir çiğ köfte söylersin Seda.
Yok hocam, ilaca başladım ya, abur cubur yasaklandı bana.
Hadi ya. Ne ilacına başladın sen?
Hocam ben 1,5 haftada 8 kilo verdim ya, o yüzden babam tabii ki de babam, hocam bir yediğim yağlı bir şey dokundu.
Ciddi mi? Nasıl yaptın bana da söyle ya.
Full her gün yemekten sonra yemeği ağzıma alırken bile gidip kusuyordum yani.
Ben de bir 8 kilo vermem <laughs> lazım.
İstemsiz.
Bana da öğret o yöntemi.
Hiçbir şey yiyemiyordum hocam. Artık kan kusmaya falan başladım.
Evet, 12'de yapan bırakalım hadi. 96 kilogram fındık 3 kişiye 3, 5 ve 8 sayılarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılırsa bakın. Doğru orantı diyorsa bak. Doğru orantı diyorsa şunu yapacağız. Doğru orantılı şekilde paylaşıyor ya. A bölü 3 eşittir B bölü 5 eşittir C bölü 8.
12 mi?
12 mi bakayım? Hayır. C bölü 8 eşittir K. O zaman A'ya ben ne diyeceğim? Ne diyeceğim A'ya?
3.
3K. B'ye ne diyeceğim? B bölü 5. Şu 5 ile bunu
5K.
5K.
5K. C'ye de 8K diyeceğiz.
8K diyeceğim.
Toplayacağız 96'da böleceğiz.
3K artı 5K artı 8K eşittir 96 olacak.
K'yı bulacağız. Evet. 16K 96 ise 96'yı 10'a böleriz.
16K mı geliyor? 16K 96 ise şöyle bir şey çekeyim. K eşittir.
Hadi bölüm.
Ne gelir hadi. 10 kere olsa 160 olur. Demek ki 10 kere değilmiş.
9 kere o zaman. Ama en azı soruyor. Biz en fazlayı bulmuyoruz mu?
Bir K'yı bir bulalım da Seda. 96'yı 16'ya böleceğim. 7, 8 desem 80 olmaz. 96'yı 16'ya şurada böleyim o zaman ya. Hızlı bölemedim. 96 bölü 16.
Hocam Edirne. Cevap Edirne. 6 oluyor hocam 96'yı
Tamam.
Diyorum.
16'ya bölünce.
6 kere 6 36'nın 6 elde var 3. 6 kere 6 3 elde 9 96 6 kalıyor. K 6'ymış.
3K'da 18'miş.
K6 ne soruyor bize? En az fındık alan kişi 3K almıştır. K 6 idi. 6 kere 3 18. Oldu mu?
Evet.
Oldu hocam. 13'ü de çözelim. Ben buradan gördüğüm 200 mililitrelik meyve suyu.
Çözelim. Daha 3 dakikamız var ya. Daha çok da saniyemiz var.
Tamam çözelim.
Ya.
Ne oldu Seda? Bıktın mı yoksa?
Yok yok.
Yok lo.
<laughs> Apo nerede Apo?
Evet, geçtim.
Apo çıkmıyor. Alo Apo çine.
200 mililitrelik meyve suyu 109 kalori ise 1 litrelik meyve suyu kaç kaloridir? Yani şunu söylemiyorum bana.
Şöyle yapayım.
Bursa bak. İçimden Bursa geçti. Sınavda atsam bakalım doğru mu atacağım.
200 mililitrelik 109 ise 1000, şimdi size şunu soracağım.
Bakar.
1000 mililitre kaç litredir?
Denizli olması gerekiyor.
1 litre kaç mililitredir?
1000.
Bin.
1000.
Denizli. Bana güvenin.
1000 alfa. İçler dışlar yapıyorum.
Hocam 200 100'ün 5 katıysa 109'un 5 katı da 545.
109 çarpı helal be sana. Bak neyi buldu?
Adam işi biliyor ya.
Bak bu bunun 5 katıysa dedi. Bak 5 katını gördü. 109'da 5 çarptı. Hiç bu işlem yapmaya gerek yok. 109'da 5 çarptı.
Adam işi biliyor hocam.
109'da 5'i çarptı. 545. Helal sana be. Güzel.
Hocam çıtır çerez problemleri çözdük o kadar yani. O yüzden katkısı oldu.
Yani bir faydası olsun değil mi yani? Haklısın.
Evet.
Evet. Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam o zaman. Var mı bir isteğiniz benden?
Kendinize sağ
Canınızın sağlığı hocam. Allah'a emanetsiniz.
Kendinize dikkat edin.
Hadi görüşürüz.
Siz de hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.